Dostlar selam. Harry Potter hayranları iki bin üç çıkışlı Quidditch World Cup'tan beri beklediği Quidditch oyununa sonunda kavuşuyor. Ve biz de sizlere bu videoda Harry Potter temalı yeni oyunu anlatacağız. Bizlere destek olmak için videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Harry Potter Quidditch Champions oyunu Warner Bros. Games tarafından resmi olarak duyuruldu. Wizarding World hayranlarının Hogwarts Legacy'de eksikliğini hissettiği Quidditch sporu yıllar sonra bir kez daha kendi oyununa kavuşuyor. Büyücülük dünyası son dönemlerde hareketli günlerden geçiyor. Warner Bros. Ve Discovery birleşmesinin ardından yeniden ele alınan Wizarding World, yeni Harry Potter dizisiyle izleyicisinin karşısına çıkmıştı. Oyun cephesinde ise bu yılın başlarında yayınlanan Hogwarts Legacy, satış rekorları kırarak yapımcısını memnun etmişti. Hogwarts Legacy ile kısa sürede elde edilen sekiz yüz elli milyon doları aşkın gelirin ardından Warner Bros. Yeni Harry Potter oyununu duyurdu. Quidditch maçlarının Hogwarts Legacy için planlandığı ancak sonrasında bu fikrin rafa kaldırıldığı konusunda bazı kanıtlar yer alıyor. Ancak görünüşe göre Warner Bros. Games yol üzerindeyken planlarını farklı bir rotada geliştirme kararı almıştı. Çevrim içi ve çoklu oyunculu Quidditch oyunu Harry Potter Quidditch Champions'ın birkaç yıldır geliştirilme aşamasında olduğu belirtiliyor. Hızlı, tempolu, çevrim içi ve multiplayer olarak tanımlanan yapım Rocksteady'ye Suicide Squad oyununu geliştiren Unbroken Studio'ya emanet edilmiş durumda. Diğer Potter oyunlarında olduğu gibi yapımın yapımcılığını ise Portkey Games üstlenecek. Henüz resmi çıkış tarihi açıklanmayan oyun için test oyunlarına katılmak isteyenler yirmi bir Nisan yirmi iki Nisan arasında deneme versiyonuna katılabilecek. Kayıt sayfası yayınladıkları kısa tanıtım eşliğinde duyuruldu. Bununla birlikte oyundan herhangi bir fragman ya da oynanış videosu paylaşılmadı. Harry Potter Quidditch Champions'ın P C ve konsollarda oyuncularla buluşması bekleniyor. Warner Bros. Ve Discovery'nin birleşmesiyle yeniden şekillenmeye başlayan büyücülük dünyasında hayranlar son olarak doğrudan yedi kitaba odaklanacak Harry Potter dizisiyle heyecanlanmıştı. yedi sezon olarak tasarlanan dizi H B O Max'ın yeni versiyonu Max üzerinden yayınlanacak.